Ömrümüzün günleri içinde bize sunulan çok güzel fırsatlar vardır. İşte bütün senenin günleri, geceleri içinde Kadir Gecesi bunlardan en büyüğüdür diyebiliriz. Ramazan ayı ayların sultanı, Cuma günü günlerin sultanı, gece itibariyle baktığımızda da Kadir Gecesi gecelerin sultanı. Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği şekliyle Leyletul Kadr hayru minel şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı. 1000 ay 83 seneye tekabül ediyor ve 83 sene ortalama bir ömürden daha fazla. Dolayısıyla bu geceyi idrak eden ve bu geceyi değerlendirebilen birisi koca bir ömrü değerlendirmiş gibi kıymet kazanacak. Zaten bu geceye Kadir Gecesi denilmesinin bir ciheti bu. Kadir, hani kadru kıymet diyoruz. Türkçe'de de kullandığımız bir ifade. Kıymetli bir gecedir. Öte yandan Kadir Gecesi bir kader gecesidir. Ve ömrünüzün sonraki kısmı belki bu gece yapacağınız değerlendirmeye göre şekillenecek. Bu noktadan baktığımızda çok büyük bir öneme sahip. Ama bütün ömrümüzü değerlendirmemiz açısından Ramazan'ın hangi gecesi Kadir Gecesi olduğu bize bildirilmemiş. Ümmet genelde bir telakki olarak 26'yı 27'ye bağlayan gece bu şekilde bunu değerlendirmeye çalışmakta. Ama hepimiz de bilmekteyiz ki bunun kesin bir ölçüsü yok. Acaba neden böyle? Bunu düşünecek olursak bundan murat bütün geceleri değerlendirmek, bütün gündüzleri değerlendirmek. Halkımız bunun farkında ve halkımızda şöyle bir ifade var. Her geleni Hızır bil, her geceyi de Kadir Gecesi bil. Bu şekilde bir şuurla Kadir Gecesi'ni değerlendirdiğimizde Kadir Gecesi bizim hakkımızda bir milat olabilir. Hani insanın hayatında bazı özel günler vardır, dönüm noktalarıdır. O günde bir karar almıştır ve almış olduğu bu kararı ömür boyu uygulamıştır. Bu manada baktığımızda Kadir Gecesi hayatımızda milat olabilecek bir gecedir.
Kur'an-ı Kerim bir rehber kitap ve Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında inmeye başladı. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Demek ki Ramazan ayına da özel bir anlam katan, Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlayan Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim bir rehber kitap. Alemlerin Rabbinin bize hitabı. Semavi bir hitap, yeryüzündeki muhatapları olan insanlara sesleniyor ve onların dünyalarını ve ahiretlerini tanzim ediyor. Bu noktadan baktığımızda hayatımızda en merkezde olması gereken kitap elbette Kur'an-ı Kerim'dir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kitabın uygulayıcısı ve nasıl uygulanması gerektiğini bize gösteriyor. Lagad kâne lekum fî Rasûlillah usvetun hasene. Allah Resulü'nde sizin için en güzel bir örnek vardır. O model insandır, rol modeldir. Kur'an-ı Kerim Peygamberimizin gece hayatını da anlatıyor. Gece hayatı derken gece kıyamı, gece ibadeti, teheccüde bulunması, duaları, namazı, niyazı, Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatıyor. Ve Kur'an-ı Kerim ümmetinden bir taife de seninle beraberdir demek suretiyle ümmet içinde seçkin bir zümrenin bu şekilde geceleri ihya edeceğini de bize bildiriyor. Gecenin özellikle sabaha yakın kısmı, buna seher vakti denilir. Ramazan ayında işte sahur, seher aynı kökten gelen kelimeler. Ramazan ayında o vakitte uyanık oluyoruz. O vakitte kalktığımızda en az bir iki rekat namaz kılsak, ardından kendimize ve başkalarına dua etsek, gerçekten de o gecenin hakkını vermiş oluruz. Ve Kur'an-ı Kerim okusak, evrat, ezkar bunlarla meşgul olsak gerçekten o karanlık geceler nurlanmış ve aydınlanmış olur. Bu manada Kadir Gecesi'ne eriştiğimizde veya Kadir Gecesi olduğunu umduğumuz gecede hem kendimize hem yakınlarımıza hem bütün ehli imana hem bütün dünyadaki insanlara dua edebiliriz. Kendimize dua derken insan terakki etmek için dünyaya gönderilmiş, manen devamlı yükselmeli, manen ve maddeten. Bunun için Allah'a dua etmek elbette insanı daha ileriye götürecektir.
Öte yandan yakınlarımız, aile efradımız, yakın çevremiz, elbette onların bizim üzerimizde hakkı var. Öte yandan bütün ehli iman, onlar da bize dua ediyor. Biz de onlara duacı olacağız. Özellikle Gazze gibi, Doğu Türkistan gibi zulüm altında inleyen Müslümanlara bu gecelerde dua etmek çok daha özel bir öneme sahip. Acaba başkaları için de dua edebilir miyiz? Hatta mümin olmayanlar için. Peygamberimizin hayatında bunun da numuneleri var. Mesela müşrik olan kavmiyle alakalı Allahu Teala'ya şöyle dua ediyor. Allahümme mehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım kavmime hidayet et çünkü onlar bilmiyorlar. Bu manada başkaları için, hatta gayrimüslimler için de dua etmek, dinde bunun da yeri var. Zamanın üç dilimi söz konusu. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman. Geçmiş zaman ibret almamız içindir. Geriye bakacağız ve bunlardan ibret alacağız. Gelecek zaman hazırlanmamız içindir. Eğer mukadder ömrümüz varsa bugünden hazır olmak gerekir ve bugünden onun altyapısını, o günü değerlendirebilecek altyapıyı bugünden hazırlamak gerekir. Şimdiki zaman ise değerlendirmek içindir. İşte dem bu demdir, dem bu dem ilahi olarak da söylenir. Dem yani gün bugün, dem bu dem, an bu an. Bu manada ömrümüzün her gününü, her anını azami verimlilikle değerlendirmek akıllıca bir harekettir. Cenab-ı Hak hem bugünümüzü hem diğer bütün günlerimizi en iyi bir şekilde değerlendirmeyi bizlere nasip eylesin.